Hava da serin, güzel vallahi. Biraz da rüzgar geliyor ya, insan rahat oturuyor.
Ha.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hava güzeldi ve serindi. Biraz da rüzgar esiyor hafif hafif. Güzelce dışarıda biraz oturalım, biraz sohbet edelim dedik.
Yaz günü sıcak olmasa da olmuyor.
He. Bu arada sen maydanozu da sulamışsın, yeşillikleri sulamışsın.
Hı.
Ellerine sağlık. Hava sıcak dayanmıyor, tez tez susanıyor. Ama suladın ya, güzel olmuş.
İki üç gündür sonra
He he, tez susanıyor hemen. Ben de şimdi kalkarım, yayık var, o biz yoğurt mayalamıştık. Onu hemen yayam da ayran olsun. Bir de acı biber aldık. Acılı ayran yapacağız bugün. Hem yayığımızı yayalım, hem acılı ayranımızı yapalım bugün. Ondan sonra dışarıda yemek yapacağız daha. Yeni aldığım tavamda yapacağım yemeğimi ilk defa. İlk defa sebzeli pilav yapacağım dışarıda.
ne yemek yapacağım? Hı.
O günler bir tava aldık, bu çoktandırlı yani. Sen tava almıştım ya. İlk defa kullanacağım.
Ee,
Dışarıda yapam da yemeği nasıl çok güzel olur.
tava nasıl tava?
Alamıyorum.
Ha, öyle mi?
Evet, çok güzel bir tavaydı ama hoşuma çok gitti o. Şimdi kalkalım ve ayranımızı yapalım. Ondan sonra yemeklerimi yapacağım. Bir sürü işlerimiz var. Sen otur serin serin, ben giderim. Ben gene gelirim zaten.
Ben oturayım zaten. Ben oturayım ben ne.
He. Ben tez gelirim. İçerideki işleri hallederim. Gelip ateş yakacağım da.
Daha git ki yok da akşam.
He. Yayamı güzel bir şekilde içine su koydum. Tertemiz yıkadım tekrar. Şimdi yoğurdumuzu karıştıralım ve koyalım. Güzel mayalanmış maşallah diyeyim yoğurdumuzda.
Benim mayaladığım mı?
Hı hı. Kızımın ellerine sağlık. O mayaladı. Çünkü ben evde olmadığım zamanlar Bismillah Hülya mayalar güzelce ne. Hava sıcak olduğu için soğuk suyla ne yapacağız? Ki yağımız erimesin.
Ben dolaba şişeleri doldurup ve dolap buzlu kısma koyarım ve güzelce buzumuz olur. Hemen stile buzları atarız, üstüne su doldururuz. Şöyle ayranımız yayılsın. Ben bu arada bidonlarımı getireyim. Biberleri yıkarım, doğrarım onları. Hemen onları hazırlayayım. Şimdi açacağım ama sıçrar mı bilmiyorum. Bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ayranımız yayılsın. Ben de hemen bidonlarımı hazırlayayım. Biberlerimi doğrayayım onları.
Ne kadar süre yayılacak böyle?
Ya hava sıcak ya. Bilmiyorum, belki tez de olabilir. Biraz bir yarım saat de sürebilir. yirmi dakika da sürebilir yani. Ayranımız yayılsın. Evet, şöyle bidonlarımı getirdim ve yıkadım. Acı biberlerimizi de güzel bir şekilde yıkadık ve içlerine bir şekilde koydum. Ayranımız oldu, hemen üstlerine dolduracağım. Acı biber çünkü bunlar. Acılı ayran yapacağım bugün. Bir yanda da domateslerimizi doğradık. Sebzeli pilav yapacağız. Onun için tavamızda ilk kullanacağız. Soğan ve biberlerimizi doğradık. Yağımı koydum. Biraz da tereyağı koyacağım. Ondan sonra dışarı gidelim ve ateşimizi yakalım. Yemeğimizi yapalım. Hemen ateşimizi yakak ve yemeğimize başlayalım. Bir ateşi yaktım. Çay suyunu koydum.
Ha.
Yemeğin suyunu koydum. Soğan ve biberleri de koydum. Hepsi birden pişiyor. İyi oluyor. Serinlikte yemek yaptın mı?
Eline koluna sağlık.
Evet, sağ ol.
Şimdi domateslerimizi ekleyelim hemen. Kızardı yeter soğanlarımız.
Bana dünya serinleniyor.
He he. Serilendi mi iyi oluyor hava.
Olmazsa size millet sıcakta vallahi.
Kıpkırmızı kızardı soğan ve biberlerimiz. Şimdi domateslerimizi ekleyelim. Domateslerimiz güzel bir şekilde kavrulsun. Biraz kavrulsun. Ondan sonra giderim e, pilavlık bulgurumu hemen getireyim, yıkayayım, getireyim.
Hı.
Tuz da alıp geleyim. Güzel bir şekilde olsun. Bir de biraz biber getireyim közleyeyim. Pilav yanında güzel olur.
Arnavut biberi mi?
He. O çok acı olur.
Güzel olur.
Ben o büyük toplarından getireyim. Onlar normal acı. Getireyim güzelce pişireyim.
Toplar da acı bak.
He, onlar da acı tabii.
Onlar da acı.
O zamana kadar ayranımız da olur. Onların hepsini yaparız. Dışarıda yapıyorsun biraz e, ismis oluyor ama e, gene de güzel oluyor. Yapacak bir şey yok.
Dışarıda da yiyin, içeri git.
<laughs> Bak ama duruma bağlı. Eğer ki biraz şey olsa, karanlık olmasa indiririm yemeği. Yoksa duruma bakacağım artık.
Masada iyi.
He. Bir de meyir yemeğimiz var. Sebzeli pilav, e, közlenmiş biber, daha ne olsun, bir de ayran yeterli. Güzelce domateslerimiz kavruldu. Hemen bulgur pilavımızı, pilavımızı güzelce bir yıkadım. Tuzunu da koydum, aldım, geldim. Güzelce biraz kavrulsun. Ondan sonra hemen suyumuz da yanımızda kaynadı. Onu da ekleyelim. Dışarıda yemekler güzel oluyor.
Ayranımız da oldu. Hemen pilavımızın suyunu ekleyelim. Ondan sonra gidelim ayranımızı süzeriz.
Eskiden biz hep dışarıda yapıyorduk.
He.
Tüp yok idi, bir şey yok idi.
He.
Kimseninki yok idi yani. Ha.
Tabii eskiden öyleydi.
Sonra bizim değil yani.
Herkes ocakta yapardı dışarıda.
Ha. Ha.
Ekmek, yemek, çay, her şey.
Sonra da kozucak çıktılar.
<laughs> Sizinki bir tane var zaten. <laughs>
Ha. Ondan sonra da tüp, ocak tipi çıktılar.
Şu üç gözlü ocaklar değil mi?
Oldu oldu işte.
Onlar çıkmıştı o zamanlar. Şimdi de her şey var çok şükür.
Onu da gördük, onu da gördük. <laughs> Daha da yaşlandık.
Yok yok yaşlandık deme, maşallahım var.
Ha.
<laughs> Daha maşallahım var.
Yaşlandık. Her şeyi gördük de, gördükten sonra da yaşlandık.
Yok yok.
Hı.
Daha nesin, daha sen nesin?
Daha zamanımız kalmadı.
He.
Vallahi.
<laughs> Babaanne di ben yaşlıyım ya. <laughs> Daha sen on beş yaşındakine taş çıkarırsın. Ne yaşlısı?
Hmm.
De maşallahım var de. Güzelce bulgurumuzu kavurduk. Şimdi suyumuzu ekleyelim hemen. Suyumuzu ekledik. Heh. Şimdi kapağını kapatayım. Ve pilavımız güzelce yavaş yavaş pişsin. Babaannem arada bir bakar. Biz de gidelim ayranımızı süzelim.
Kaynar, kaynar.
Heh. Sen buradasın. Heh. Sen buradasın. Biz gidelim ayranımızı süzek de gelelim.
Belki.
Evet, yayımız güzel bir şekilde oldu. Şimdi hemen biraz soğuk su leğenime koyayım. Süzeğimizi içine indirdik. Şimdi yağımızı alalım üstünden. Hemen şöyle.
Üstünden alacağım. Ondan sonra ayranımızı süzelim ve bidonlarımıza dolduralım. Bir kahvaltıya çok güzel olur. Soğuk suyla yaptık ve çok da güzel oldu. Yağımız herhangi erime, herhangi bir şey kesinlikle olmadı. Çünkü hava sıcak olduğu zamanlar e, soğuk suyla yaparsak e, yağımız güzel olur. Ayranımız da yağımız da güzel olur. Evet. Hemen kenarıya alayım. Şu şekilde. Kenarıya alayım onu. Şimdi ayranımızı güzelce süzelim. Hemen azar azar bidonlarımıza dolduralım.
Birini acısız mı yapacaksın?
Ee, bir tanesini o acısızını baban, babaannene vereceğim. Çünkü babaannenin acı yaramıyor ona. Ona veririm, o güzelce dolaba koysun. Ara ara içer. Hemen onu kapağını kapatayım. Acı biber, birer tatlı kaşığı da tuz koyduk. Hemen tekrar dolduralım.
Sabaha kadar da acısını vermiş olur ama biz yine de iki gün bekleteceğiz.
Evet, iki gün, üç gün dolapta bekleteceğim. Onun acısı iyice versin. Ayranlarımızı güzel bir şekilde hepsini süzdük. Hemen kapaklarını da kapattık.
Bu ikisi acılı. Bu da e, bir de babaannene götüreceğim, yaptım. Götür o da dolaba koysun, birkaç gün içer.
Tamam.
Evet. Ben şimdi hemen tereyağımızı da yıkayayım. Soğuk su aldım yanıma. Soğuk suyla yıkayalım ki e, ha, yağımız erimesin. Şu şekilde. Hemen tekrar suyumuzu dökelim. Tekrar soğuk su dökelim üstüne. Evet. Hemen bir tabak alayım yanıma. Suyu kesinlikle ayranlı olmasın ki e, yağımız kötü olmasın. Şu şekilde tertemiz suyla duruladık. Yağımızı tertemiz yıkadık. Şimdi dolaba koyabiliriz. Evet. Hemen ellerimi yıkayacağım. Biberlerimizi alalım ve dışarı gidelim, biberlerimizi közleyelim.
Güzelce ne biberlerimizi de getirdik. Hemen közleyelim. Acılarını pişirdim Hülya. Hülya acı biber istedi. Onları pişirdik. Ayranımızı da yaptık çok şükür. Babaannem bidonu boşaltmış getirmiş. <laughs> Keşke desem bidonu boşaltma. Ha. Gel sandalye burada var, otur. Dedim bidonu boşaltmayaydın.
Boş kız.
E, boşaltmasaydın daha iyi.
Boş sulu kız.
He, o da olur.
Hı.
Sürahileri boşaltırsan o da olur.
Hı.
He, iyi yapma.
Uy.
Yayık ayranı güzel oluyor ya.
Hı.
Değil mi? Yayık ayranı güzel oluyor.
Hı.
Çayımız güzel bir şekilde kaynıyor. Birazdan demlerim.
İyi iyi. Pilav da pişti.
Hep pilav da suyunu çekti. O da pişti hazır. Biberlerimi de közledik.
Evet, yeter. Eline sağlık.
He, afiyet olsun. Şimdi gideriz hep beraber yemek yeriz. Gidelim bizim tarafta yemek yiyek. Meyir yemeğimiz var. Pilavımız var. Biberimiz var. Gidelim.
Yeter, yeter.
Sen seversin meyir yemeğini seversin.
Ki ben şimdi canım bir, bir şey istemiyorum.
Soğuk soğuk sen. Bir şey olsun, sen gel yersin bizim tarafta.
Vallahi istemem.
Çayımız da közde pişti mis gibi. Gidelim yemek yiyek. Heh. Şimdi pilavımıza bir bakalım. Kendine. Bir yemek de güzel kokusu geliyor. Az bir şey daha suyunu çeksin eline. Ben de arada çayı getireyim. Çayımızı da demleyelim. Biberleri de içeri bırakırım.
Ha. Tadı güzeldi. <laughs> Babaanne.
Nasıl? Ve garme ve kalkalı.
Babaannem dedi ki ben <laughs> iyi yapmışsın, afiyet olsun.
Naşuştu mı kırxo.
Babaanne dedi ben salatalık iki tane görmüşüm, koparıp yemişim değil mi? Afiyet olsun. <laughs> Çayımızı demledik, pilavımızı yaptık, acılı ayranımızı yaptık, bugün yayık yaydık, bir sürü işlerimizi yaptık. Bugün de kapanışımızı yapalım. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin.